Tamam. E, günaydın öncelikle. E, öncelikle çok heyecanlıyım. Onu e, söylemek istedim, onu paylaşmak istedim size. Çünkü bu benim, benim Data Science ile ilgili ilk projem olacak, e, ilk proje sunumum olacak. E, o yüzden biraz heyecanlıyım. E, benim projem e, Boston e, Crime, e, Boston Suç Veri Seti ve bu veri seti üzerinde e, bazı keşifsel e, veri analizlerinin yapılması ve tahminleme modellerinin kurulmasına ilişkin olacak. E, proje sunumum da bununla ilgili. E, ilk olarak proje sunumumun ilk on beş dakikası e, teknik bölüm. E, daha sonra beş dakikalık Human Skills se- e, Session olacak ve beş dakikalık Q and A bölümünde de sunumumu tamamlamaya çalışacağım. İlk olarak benim veri setim nedir? E, hangi yıllardan oluşur? Hangi feature'lar vardır? Hangi column'lar ve row'lar var? E, ve e, kaç satır ve fi-, e, kaç, e, row'dan oluşuyor aslında? Biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. E, datanın ilk beş satırının görüntüsü aslında bu şekilde. E, ve bazı e, column'ları, önemli gördüğüm column'ların üzerinde durmaya çalışacağım feature'ların. E, incident number dediğimiz zaten unique e, suçun aslında kendi numarası. Offense kodu, e, suçun gu-, kod grubu, e, grubunun name'i, açıklaması, bölgesi, hangi a-, alanda raporlandığı, shooting içerip içermediği, e, zamana ilişkin bilgiler, U C R part, cadde ve, e, koordinat bilgilerinden oluşuyor. Burada benim en önem verdiğim column U C R part kısmı oldu. U C R part kısmı aslında Boston Police Department'ın biraz, e, kendi içinde suçları şiddet içerik, içeriği durumlarına göre ve önem derecelerine göre kendi, e, aslında bölümlendirdiği bir feature olmuş. Part bir, e, feature'ı, as-, e, part bir kısmı grubu aslında daha en çok, e, şiddet içeriği olan, e, kısım. Part iki kısmı biraz daha az. Part üç ve other kısmıyla dört tane, e, gruba ayrılıyor. Ben de biraz onun üzerinde durdum. Birazcık, e, modellerimde o kısımdan bahsedeceğim ayrıca detaylı bir şekilde. E, veri setim on yedi column ve üç yüz yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi, e, satırdan oluşuyor. Aslında çok çok büyük de bir, e, veri seti olduğunu söyleyemem. Arkadaşlarımın yirmi milyon satırlarını düşündüğümde benim birazcık küçük kalıyor açıkçası. E, Şimdi, e, birazcık, e, exploratory data analizden bahsedeceğim. Tabii ki burada bütün, e, yaptığım analizlerden, e, analizlere değinemeyeceğim. Biraz kısıtlı zamanım olduğu için önemli kısımlar ve aşağıdaki görebileceğiniz sorular üzerinden birazcık, e, anlatmaya çalışacağım. E, burada suç yıllara göre nasıl değişti, nerede ve ne zaman olacağını biz, e, ko-, şey predict edebilir miyiz, tahminleyebilir miyiz ve suçların aslında genel bir dağılımından bahsetmeye çalışacağım. İlk etapta Ee, burada, e, suçların yıllara göre nasıl değiştiğini görüyoruz aslında. E, iki bin on beş, on altı, on yedi, on sekiz yıllarını içeriyor. E, bundan bahsetmiştim. İlk bakışta iki bin on beş on sekiz yılları birazcık, e, düşük gelebilir iki bin on altı on yedi yıllarına göre. Ben bunda çok şaşırmıştım. Allah Allah, niye bu yıllarda biraz suç düşmüş falan diye böyle bir biraz dig etmiştim dataya. Orada fark ettim. Aslında iki bin on beş ve iki bin on sekiz yıllarının eksik veriler içerdiğinden dolayı bu şekilde olduğunu gördüm. iki bin on beş yılı altı ay içeriyor. iki bin on sekiz yılı aslında dokuz ay içeriyor. Birazcık böyle üstlerine doğru grafiğin eklediğimizde bile görsel olarak görebiliriz aslında iki bin on altı iki bin on yedi yıllarına göre çok da büyük bir değişiklik yok sonucuna varabiliriz. E, bu kısımda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Belki biraz büyütebilirim. Şu şekilde iyi mi?
Görebiliyoruz.
Burada e, ay, gün ve e, saat bilgilerine e, yer verdim. Bu suçların genel dağılımı aslında herhangi bir ayrım yapmadığım alan. Ay kısmında görebileceğimiz gibi yaz aylarında, day kısmında cuma günü ve en az e, pazar günü suç işlendiğini, saat kısmında da daha çok on yedi on dokuz saatleri ve aslında şuradaki görebileceğiniz gibi on iki saat aralığında suçların e, arttığını görüyoruz. Daha sonrasında ben aşağıda görebileceğiniz gibi e, dört yıla bölmüştüm. dört yılda hani herhangi önemli bir değişiklik var mı diye birazcık bakmıştım. Burada da aslında aynı şeyleri görmüştüm. Suçların altı, yedinci, sekizinci aylarda, yaz aylarında yine ilginç bir şekilde her gün cuma günü olduğu için aşağıya hatta Happy Friday <laughs> thirteenth koymuştum. Ee, gerçekten o şaşırtıcıydı. Ve e, saatlerde de yine aynı şekilde mesai dediğimiz saatlerde iş çıkışı ya da öğle aralarına denk gelen saatlerde aslında suçlar artıyor. O sonuca varmıştım. Bu kısımda birazcık daha e, suçların e, genel dağılımını yazdırmak istedim. Önce bir tablo şeklinde gördüm. E, bu motorlu taşıt kazalarında aslında en büyük suç oranı var Boston'da. Hırsızlık, e, tıbbi yardım, investigate person ve other diye ayrıl, ayırdıkları ilk beş kısım aslında bunlardan oluşuyor. Aşağıda da tree map'te aslında dağılımları da göstereceğim bir chart çizdirmiştim ben e, analiz kısmında. E, genel olarak suçların dağılımını içeren, yani Boston'daki dağılımını içeren harita kısmı da bu kısım. E, genel olarak bakıldığında zaten Boston bölgesinde bütün suçların genel olarak yayıldığını e, görüyoruz. E, ama birazcık daha dig ettiğimizde güneybatı bölgesi biraz daha güvenli diyebiliriz. Ama bu tabii ki suç türlerine göre değişiyor biraz ama hepsine girersem galiba yetmeyecek zaman. O yüzden hepsine tek tek girmeyeceğim. Şimdilik E D A kısmını burada bitirmek istedim. E, ikinci olarak önemli, benim için en önemli kısım buydu açıkçası. Benim problemim nedir? Ben Boston Polis Departmanı'na e, bir iş yapıyor olsam, e, bir yardımcı olacak olsam nasıl yardımcı olabilirim? Bu benim için önemli bir kısımdı. E, en çok vaktimi ayırdığım kısım da bu oldu. E, bunun üzerine aslında iki üç günümü verdim diyebilirim. Yani problemim ne olabilir, e, neyi predict edebilirim şeklinde. Aslında ilk olarak U C R Part'tan gitmek istedim. U C R Part bir suçu aslında az önce bahsettiğim gibi çok önemli suçları içeriyor ve e, aslında Boston Polis Departmanı için de önemli bir e, alan e, böldüklerine göre. E, daha sonra ama Part iki, Part üç suçlarına baktığımda aslında hiç yadsınamayacak kadar önemli bazı suçları da gördüm. O yüzden biraz important crime diye kendim bir important, yani önemli suçlar diye bir grup oluşturdum. E, o gruba göre aslında e, şey yaptım, e, modellerimi geliştirdim. Bu arada bilerek sunumumda speaker notları açık bıraktım. Oradan da görmek istediğiniz kısımlar var diye ana ekran yapmıyorum. Bilginiz olsun. Burada benim için önemli olan suçları birazcık göstermek istedim. Aslında son göreceğiniz auto thief'te kadar ve aggravated assault kısmına kadar e, part bir suçu. E, aşağıdaki mesela kundaklama, e, biyolojik tehdit, adam öldürme, insan ticareti, bunları da çok önemli olarak gördüğüm için aslında önemli suçlara eklemiş oldum. E, modelimde kullandığım e, aslında şeyler e, genellikle classification, classification problemi olduğu için e, classification'da en çok kullandığımız algoritmaları tercih ettim. E, burada X G Boost ve LightGBM çok öne çıktı açıkçası. Onlar e, gayet iyi çalıştılar. Özellikle datayı scale etme konusunda bana çok yardımcı oldular. E, time series neden kullanmadım diye soracak olursam, e, ilk olarak ben onu düşünmüştüm. Hani suçları tarihe göre bir predict mi etsem diye ama bu daha çok bir categorization, yani classification problemi gibi geldi bana. E, şimdi hani düşündüğünüzde Boston'da hangi tarihte ne kadar suç olacağını tahmin etme, etmek mi, e, districtlerde özellikle hangi bölgelerde, nerelerde olacağını tahmin etmek mi aslında suçu engelleyebilir diye düşündüğümde aslında daha çok classification'a odaklandım ve o şekilde devam ettim diyebilirim. Burada en çok karşılaştığım aslında problem, challenge diyeyim, imbalance classification oldu. Aslında ona da buradan çok teşekkür ederim. Ben e, bunu gerçekten bilmiyordum nasıl bir şey olduğunu, e, nasıl bir problem olduğunu falan. O hani datan dengesizlediğinde birazcık fark ettim bunu. E, burada ekonomide çok önemli e, bir şey vardır. Mina da bilir, opportunity cost diye. Bu benim için çok önemliydi. Birazcık bana onu anımsattı burada yaptığım çalışmalar. E, which one is important for my problem dedim. E, burada hani bir şeyi tercih ettiğim zaman vazgeçtiğim şeyin maliyeti benim için nedir? Ona birazcık düşündüm. E, ve benim için bir suça suç değil demektense, e, daha doğrusu bir suç olmayan bir şeye suç derseniz daha fazla polis gücüne ihtiyacınız olabilir. Kabul ediyorum. Bu biraz da polis departmanının da istihdam, ne kadar istihdam yaratacağına bağlı. Ama bir suça suç değil derseniz o suçu engellemenizin önüne geçmiş olursunuz. O yüzden ben burada false negatiflerimin daha önemli, maliyetli olduğunu düşündüğüm için aslında bir class'ındaki recall değerlerimi arttırmaya çalıştım birazcık. Burada da bazı e, imbalance classification problemi çözmeye yönelik bazı e, teknikler kullandım. Özellikle ilk etapta parametre tuningleri keşfettim. Scale pos weight kullandım X G Boost ve L G B M için. E, Random Forest özellikle onun için de class weight, balans durumu, sub balans durumunu öncelikle denedim. E, resampling yöntemlerini bilmiyordum. Sonrasında keşfettim bu kütüphaneleri de. Hepsini denedim. <laughs> Gerçekten hepsine değinemeyeceğim ama benim için en çok çalışan kısım resampling e, oldu ve o, o şekilde e, datamı resample ettim ve o şekilde ilerledim. E, bunlara çok girmek istemiyorum. Aslında beş tane prediction denemem de olmadı. Daha fazla attempt'im var. <laughs> Ama e, Önemli kısımlarını, önemli oldu, gördüğüm kısımları burada değindim. İlk olarak latitude, longitude, şurada feature, label, years diye ayırdığım kısımlar benim için önemli aslında. Modellerimi oluşturuyor. İlk başta latitude, longitude, ay, saat, district şeklinde gittim. İlk böyle küçük denemelerim bu şekilde oldu. Ee, daha sonra summer mı değil mi yüksek ayları gördüm. Burada tabii ki ilk scale pos bilmiyordum. Ee, böyle ilk gelen şeyler yüzde seksen bir accuracy oldu benim için. Çok yüksekti ama bak bakıldığında hani bir class'ını hiç predict etmediğini gördüm. Hatta yüzde altı seviyesindeydi. Orada zaten bir imbalance problemi olduğunu fark ettim. Biraz scale pos weight yaptığımda böyle magic gibi oldu benim için. Ee, birazcık recall değerlerini şurada da görebilirsiniz. Bu kısım validation kısmı, bu kısım test kısmı. Ondan da bahsedeyim tabii ki. Test ve e, train kısmını yüzde yetmişe otuz olarak ayırdım ben modellerimde. Ve e, öncelikle datayı sıraladım. E, head kısmının yüzde yetmişini e, train'e, yüzde otuzunu tail kısmından yüzde otuzunu da validation olarak ayırdım. O şekilde test ettim. Ee, tabii ki resampling yöntemleri kullandığım zamanlarda da e, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarını tercih edip iki bin on altı yılını validation datası olarak kullandım diyebilirim. Aslında bir test datam, bir validation datam olmuş oldu o kısımda. Burada önemli olan kısım prediction attempt üçtü bence. E, kullandığım e, feature'lar bu şekilde. Burada ilk defa cluster denemesi yaptım. Bunda da bir e, açıkçası e, notebook'tan faydalandım ve esinlendim diyebilirim. E, burada reporting area'ların çok önemli olduğunu gördüm. Yani partları ayıran ve önemli suçları ayıran en büyük e, feature reporting area'ydı. Bunu fark ettim analiz yaparken. O yüzden reporting area'ları beş yüz cluster'a böldüm. Yani sekiz yüz yetmiş dokuz tane vardı. Onu beş yüze indirdim. beş yüze indirince de e, mean'lerini aldım. Aslında merkezlerini aldım bu cluster'ların. Bu latitude, longitude dediğim şey aslında o cluster'ların mean'lerini ifade ediyor, merkezlerini ifade ediyor. E, o şekilde bir feature oluşturdum. E, burada çünkü latitude, longitude direkt değerlerini aldığımda çok kullanışlı gelmedi bana. Direkt o konumu, onu konumda suç olacak mı olmayacak mı bilgisi bana pek kullanışlı gelmedi. O yüzden biraz da bölgelere ayırıp e, merkezlerinden ilerlemek istedim. O yüzden böyle ayırdım. Ve important suçu artık U C R part'tan vazgeçip important kısmına döndüğüm e, prediction modellerim burada başlamış oldu. Gördüğünüz gibi burada Light G B, G B M en çok çalışan ve en iyi çalışan algoritmaydı benim için. E, yüzde altmış bir overall accuracy, evet küçük gibi aslında X G Boost'a bakıldığında ama yüzde elli dört oranıyla bence daha iyi olduğu için, bir, bir class'ını predict ettiği için e, açıkçası bu kısımda Light G B M'i tercih ettim. Dört kısmını atlamak istiyorum. Bir reporting denemem oldu. Reporting area denemem oldu. Onu atlıyorum. Bir de beşinci kısımda da yine aynı feature'ları kullanıp sadece iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılları üzerinden e, çalışmamı yapıp iki bin on altı ile valide etmeye çalıştım aslında birazcık. Burada çeşitli sürprizler yaşadım. Yanlış ayırdığım için testleri böyle evin içinde Arşimet gibi dolaştım gerçekten. Buldum buldum diye böyle ama fark ettim ki test datasını yanlış ayırmışım. Öyle bir <laughs> problem oldu. Accuracy'm çok yüksek geldi. Hatta burada görebilirsiniz, overfit etti. Extra Tree Classifier'da inanılmaz bir overfitting oldu. E, oversampling yöntemi kullandım çünkü ben undersampling'de gerçekten çok underfit yaşadım. Yani hiç predict etmedi. O yüzden oversampling metodunu kullandım genel anlamda söyleyecek olursam. E, böyle çeşitli heyecanlar yaşadım. E, hayal kırıklıkları da oldu. Ama en iyi sonucu sonuç olarak ben Prediction üçte yaşadım ve Prediction beşte gördüm. E, son olarak Model Evaluation kısmında da e, özetledim. E, benim için üç ve beş daha acceptable çünkü exact location koordinat bilgime gerek yok. E, genellikle Part bir crime evet çok önemli olabilir ama sadece bunu da içermiyor. Diğer important suçlar, önemli suçlar da var. Ve clustering yöntemini kullandığım için son olarak bunu tercih ettim. E, ve yüzde altmış beş, altmış bir, altmış üç, altmış bir, altmış üç ve altmış bir e, accuracy'lerine ulaşıp e, son olarak Prediction üçteki elli dört kısmını tercih ettim diyebilirim. Son modelim bu oldu. Bu kısma açıkçası birazcık zamanım olursa değinmek istiyorum. Çünkü burada bir e, beni en çok heyecanlandıran başka bir kısım var. Streamlit demosu. Şimdi onu bir açıp göster göstereceğim. Görünüyor mu bilmiyorum video. E, bu da böyle yaptığım bir web application'da çok heyecanlandırdı beni. Çok mutlu oldum çünkü bakıldığında Dorukhan'ın anlattığı bir şeydi bu. Dorukhan kullanırken Streamlit'i vay be insanlar neler yapıyor ya ne güzel şeyler yapıyorlar dediğim şeyi kendim yapabilmek gerçekten bana çok iyi hissettirdi. Ee, onu söyleyebilirim. Burada da genel anlamda birazcık videoda kalite kötü geçmiş, çıkmış. O yüzden bu şekilde de ayrıca göstermek istedim biraz hızlı bir şekilde. Ee, Böyle yaptığım bir şeydi bu da. Onu da göstermek istedim. E, detaylarını dinlemek isterseniz yine anlatmayı denerim. Burada on beş dakikam doldu çünkü. Biraz Human Skills kısmını anlatmak istiyorum. E, burada yani çok basic ilerleyeceğim. E, benim için mülakat, UpSchool'dan aldığım mülakat sonucu günü gerçekten hayatımın değiştiği gündü. Ben biraz hayallerimi yaşıyorum UpSchool'da. O yüzden çok böyle duyguluyum bugün. Biraz da e, biteceği için üzgünüm de. E, Gerçekten çünkü benim için Up School günü, e, mü, mü, mülakat maili aldığım gün e, şey oldu hayatımda. E, milat gerçekten. Çünkü öncesi ve sonrası diye bir, bir şey var benim için. Çünkü öncesinde evet veri bilimine, e, dataya, analize gerçekten ilgim olduğunu, yeteneğim olduğunu biliyordum ama hiçbir zaman e, bir adım atmayı denemiyordum ve Up School olmasa gerçekten de adım atmayacaktım belki de. Ve hayatımı çok değiştirecek kararlar aldım. Mesela istifa ettim tamamen buraya odaklanmak için falan. Benim için gerçekten e, çok e, başka bir deneyim oldu. Çok güzel bir deneyim oldu. Ondan bahsetmeden geçmek istemedim. E, hem özgüven anlamında hem e, geleceğe umutla bakabilmek anlamında her anlamda benim için harika bir deneyimdi. E, çünkü bundan önce e, dediğim gibi yani özellikle background'umdan dolayı çok da fazla e, cesaret edemediğim e, bir şeydi. Şu an e, kendime daha çok güveniyorum çünkü Up School bana inandı bu konuda. Yani insanlar bana inandı, ben de kendime inanmam gerekiyor gibi ilerledim birazcık. E, yılmazlık ve içten takdir benim için Upschool'un en büyük katkısı oldu. İçten takdiri çok fazla atlıyordum yani açıkçası. Ee, artık böyle kendimi özellikle o Streamlit'te böyle vay be yaptım, aferin be falan şeklinde gerçekten ilerledim. Muhteşem, bravo bana diye böyle sürekli böyle anlarım oldu. Ee, ve yılmazlık bu projede çok ön plana çıktı. Ee, Up School değerlerinden çok fazla düştüğüm, Merve'ye sesim titreyerek ses kaydı attığım, Onat'a beş dakikam var mı dediğim çok an oldu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum emekleriniz için de. Ee, son olarak söylemek istediğim aslında e, Onat hem sana hem Mina hem Tonguç abime hem ekip arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür etmek istedim. Merve, e, Gönül, yani bu gerçekten sizin emeğiniz. Ben dört ay öncesinde bunların hiçbirini hayal edemezdim. Yani hayal bile edemezdim gerçekten. O yüzden umarım emeklerinize layık olabilmişimdir diye bitirmek istiyorum. Çünkü benim için bu sunum birazcık da bu yüzden önemliydi. Yani ben e, ne bileyim teacher'lardan biri olsaydım muhtemelen yani böyle güzel şeyler görmeyi beklerdim. O yüzden ben de e, bunu göstermeye çalıştım biraz. Umarım gösterebilmişimdir. Bilmiyorum, çok da kısa bir süre vardı. E, Q and A bölümüne geçmeden önce de bu further study kısmına da ufak değineyim çünkü biraz zamanım kaldı. üç dakika gibi, iki dakika gibi bir zamanım da var. E, bu kısımda da birazcık geriye dönmüş gibi oldu. Kusura bakmayın öncelikle. E, Notebook dokümantasyonda çok eksiğim olduğunu fark ettim teknik anlamda. Ee, onu biraz geliştireceğim. Hiçbir şey yazmadan bama güme biraz kod yazmışım. Onu fark ettim. Onu geliştirmem gerektiğini biliyorum. Onun üzerine biraz yoğunlaşacağım. Ee, ben datama ilk başlarda otuz gün, altmış gün gibi zaman ibareleri eklemeyi çok istedim açıkçası. Yani önümüzdeki otuz gün, önümüzdeki altmış gün, bununla ilgili örnek de vardı karşımda ama gerçekten benim için çok zordu. Çok zor geldi <laughs> o, o kısım. Yani o kısmı ekleyemedim ama onları eklesem daha güzel bir model olabileceğine inanıyorum. Ee, daha böyle suçları engelleyen bir bölüm olacağını düşünüyorum. Yani bir feature olacağını düşünüyorum. Belki bununla ilgili denemeler yapabilirim.
Bir de bu evet classification problemi ama dataseti gerçekten çok komplikeydi. Yani birbirini birbirinden ayıran çok fazla bir e, spesifik bir şey yoktu. O yüzden çok zorlandım aslında. E, o yüzden alabileceğim en iyi accuracy'yi <laughs> aldığımı düşünüyorum. Açıkçası çok uğraştım çünkü ama e, belki farklı datasetleriyle birleştirsem hava durumu, e, işte gelir dağılımı ya da victim gender ve age gibi bilgiler eklesem biraz daha böyle güzel olabilirdi. Daha iyi sonuçlar alabilirdim ama e, açıkçası buna çok fazla zamanım olmadı. Biraz pataküte girip böyle şey yaptım. E, ilk projem olduğu için birazcık hatalarım da oldu. Zaman yönetimini böyle o konuda çok iyi yapamadım. Belki bunları deneyebilirim son aşamada. E, ve clustering ve map visualization'da birazcık eksiğim olduğunu fark ettim. Biraz o kısımları da geliştirmek istiyorum. E, bunun dışında evet, Q and A bölümüne sanırım artık geçebiliriz. E, çok teşekkür ediyorum sabrınız için, dinlediğiniz için. Eğer aklınıza takılan ekstra bir soru, e, soru varsa sormak istediğiniz, e, seve seve cevaplayabilirim.